Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani Meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki El cennet tahta akdamil ummahat. Cennet annelerin ayağının altındadır. Anneler mühim, İslam'da en mühim insandır. Peygamber Efendimiz daimi sahabe gelip sormuş, kime şey yapayım, e, hürmet edeyim, annene demiş. Yani kime hürmet edeyim, gene annene. Devamlı böyle e, kaç defa sormuşsa en sonunda babana dedi. E, Ona da hürmet et. Hani annenin hakkı e, büyüktür, ödenmez. Allah, e, ama onların kalpleri muhabbetle dolu e, çocuklarına, insanlara. E, Onlar e, hürmet eden e, Allah'a, Peygamber Efendimiz'e hürmet etmiş olur. Çünkü onlar e, iyi insanlar yetiştirmek için uğraşırlar. Hiçbir anne çocuklarını kötü yetişsin istemez. Onları iyi yetişsin ister. Onun için en birinci mektep, medrese, okul annedir. Onlar iyi insan yetiştirirse onlara iyi insan yetiştirmek lazım ki onlar da iyi insanlar yetiştirsinler. Allah Allah'ın yolunda olan insanlar yetiştirsinler ki faydası olsun ümmete, insanlığa faydası olsun. Allah yardım etsin. Tabi her herkes de Allah yolunda olmadığı için o da te, bazen tehlikeli oluyor. Yoldan çıkaran da oluyor, yolda, yola koyan da oluyor. Allah inşallah hayırlı nesiller yetiştirmek için hayırlı anneler de versin Allah Azze ve Celle. Bugün de işte Hacı annemizin dünyadan irtihal günüdür. Allah razı olsun ondan. Bütün yani bu tarikatın yükünü o kaldırdı. Şeyh babamızın yükünü o kaldırdı. Hiçbir zaman şikayet etmedi. İhvanlardan hizmet etti. Şeyhimize hizmet etti. Bütün yolculuklara giderken arkasından Baktı ihvanlara, dergaha, her şeye, yani nadir insanlardan biriydi. <clears throat> Bu tarikatın yükü az, kolay değil. O yükü çok sırtladı, kaldırdı. Allah mekanları cennet olsun. Şimdi on dokuz sene oldu. on dokuz sene birden geçti. Biraz sonra gene inşallah günler, seneler geçiyor. Muhakkak ilelebet ayrılık değil bu. Muhakkak inşallah cennette buluşacağız hepimiz onlarla beraber. İlelebet yaşayacağız inşallah. Dünya fanidir. Dünyada kimse ilelebet kalmayacak. Ama onun zaten e, ilk e, bizim e, kız kardeşim vardı, ufaklık. İki yaşında vefat etti. O vakit ilk defa ölümü şey yapıyorduk yani. Ben de beş, beş yaşında kadardık da e, Hacı anne söyledi. E, işte bu e, gene buluşacağız dedi. Bu şimdi kabre indi, oradan cennete gitti. Hepimiz orada beraber olacağız dedi. O vakitten beri bu ölüm meselesi ayrılık değil, kavuşma yeridir. Günlerde, dünya günleri çabuk geçer. Ahiret için hazırlık olduktan sonra onun Allah'ın emridir, Allah'ın sünnetidir. Yani bu insan, insanoğlu için muhakkak ölümden sonra ilelebet inşallah cennet olur hepimize. Allah makamları âli olsun. Onlar da okunan e, hatimler var. Allah razı olsun. İhvanlarımız Hacı Anne'yi hürmet ettiler, ona, onu sevdiler. Ona okunan hatimlerdi, Yasinler, ayetler, sureler, tesbihatlar hepsini evvela Peygamber Efendimiz'e hediye ettik, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşahlarımızın ruhları için, cümlemiz geçmişler ruhları için, bahusus Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri, Hacı Annemiz Hacı Emine Sultan, Hala Sultan, bütün evliya, enbiya, sahabeler ruhları için, hanım sahabeler için, Peygamber Efendimizin hatunları, analarımız için, müminin hazretlerine, ruhları için, cümle müminin, müminin, müslümat, müslümat, bütün cümle geçmişlerin ruhları için hediye ettik, vasıl et, eyle inşallah. Hayırlara vesile olsun, şifa olsun hastalara. Hepimize inşallah dünya ahiret saadeti olsun. Lillahi Teala Fatiha.